Merhaba, bugün Klas Gurme'den mısır unlu sable kurabiyeleri hazırlayacağız. Mısır unlu sable kurabiyeler. 110 gram mısır unu, 150 gram un, 125 gram tereyağı, 2 yumurta sarısı, 125 gram toz şeker, 1 çorba kaşığı portakal kabuğu rendesi, 1 çorba kaşığı portakal suyu. Önce tepsimizin içine bir parça su koyun ve üzerine pişirme kağıdını yayın. Her zaman yağ kullanmak zorunda değilsiniz. Ben çoğu zaman suyla ıslatıp üzerine kağıdın yapışmasını sağlıyorum. Gördünüz. Böylece kağıt pişme sırasında yanmaz. Tepsimiz hazır. Tereyağını yumuşatıp içine toz şekeri ekleyin. Bir fiske de tuz atabilirsiniz. Ben tüm tatlılara bir fiske tuz atarım. Ve bir kaşıkla ezerek karıştırın. Çırpma teliyle çalışmanıza gerek yok. Çünkü malzemenin yarısı çırpma telinin üzerinde kalır. Bir saat çıkartamazsınız. Gereksiz uğraşlara mutfakta gerek yok. Bu tür zorlamalar insanı bir şey yapma zevkinden uzaklaştırıyor. Onun için en pratiği bir kaşıkla benim yaptığım gibi karıştırın. Biraz ezin. Sablenin özelliği toz şekerin biraz diri kalması, tamamen erimemesi. Böylece sable haline geliyor bisküviler. Yani dağılıyorlar. İçine yumurta sarılarını ekliyoruz ve yine karıştırıyoruz. Ses çıkarmasın diye altına bir kağıt peçete veya mutfak bezi koyabilirsiniz. Bu aşamada portakal suyunu ekleyin. Portakal suyunuz yoksa içine bir parça limon suyu ekleyebilirsiniz. Ve portakal kabuğu rendesi. Yine portakal kabuğu rendesi yerine de limon kabuğu rendesi. İkisi de yoksa bir parça tarçın veya zencefil rendesi kullanabilirsiniz. Mutfakta yaratıcı olmak çok önemli. Ama yaratıcılığın da bir sınırı var. Birbirine yakışmayan malzemeleri karıştırmamak gerekiyor. Mesela tarçınla zencefil çok yakışır. Zaten ikisinin de ülkesi Hindistan. Aynı coğrafyadan geliyorlar. Karışımımız hazır. İçine önce Mısır ununu ekliyoruz. İçine önce mısır ununu ekliyoruz. Daha sonra unu ekliyoruz ve birlikte karıştırıyoruz. Birazdan yoğuracağız. Artık elle yoğurmak gerekiyor. Ojelerimi çıkardım. Çünkü yoğurma sırasında ojeler kalkıp karışımın içine, hamurunuzun içine karışabilir. Mutfakta hijyen çok önemli. Gördüğünüz gibi kırılan bir hamur oluyor. Sablenin hamuru hazır. Şimdi açacağız. Bu arada fırını yakalım. Fanlı fırını 160 derecede yakın. Çalışma tahtasının üzerine bir parça un koyup üstüne hamurumuzu koyun. Gördüğünüz içinde hemen hiç kalmadı. Daha sonra bir merdane ile hemen hemen yarım santim kalınlığında açın. Hamur kenarlarından kırılacaktır. Çünkü bu sable kırılması normal. Elinizle yapıştırın. Üstüne de bir parça un serpebilirsiniz. Ya da merdanenin üstünü unla bir parça bulayabilirsiniz. Böylece bu aşamada istediğiniz şekillerde yıldız var, çam ağacı var. Çam ağacı yılbaşı için ama ben çok seviyorum bu modeli. Çünkü kenarlardan kırılmıyor.
Gördünüz. Bu arada unutmayın, yumurtalardan sonra portakal suyunu ve portakalın kabuklarını koyun. Eğer unu ekledikten sonra koyarsanız una yapışır portakal kabukları ve bir kenarda kalır topak halinde. Mutfakta küçük detaylar önemlidir. Yıldızı çıkarın. Tereyağını önceden dışarıda bırakabilirsiniz ya da mikrodalgada bir parça yumuşatabilirsiniz ama eritmeyin. Evet, şimdi tekrar hamurumuzu toplayıp tekrar fırınımız kızdı. Hemen 160 derecede kızmış fırında. Üstü hafif pembeleşecek, çok fazla kızarmayacak. Bunlar sable. Sable kurabiyelerimiz hazır. Gördünüz, uçları hafif pembeleşmiş ama renkleri açık. Soğuyunca tabağa alıyoruz. Elimizle de alabiliriz, soğudular. Mısır unlu sable kurabiyelerimiz hazır. Böyle ılık olarak yiyebilirsiniz. Nefis oluyor. Mutfak mis gibi kokuyor.